YouTube'daki 1000 abone şartını ve 4000 izlenme saati şartını doldurduktan sonra ne oluyor? Şimdi hızlıca ona bakalım. Gördüğünüz gibi ben hepsini doldurdum. İki aşamalı doğrulama, Community Guideline'ı takip etme, 5000 küsür saat izlenme ve 1000 aboneye ulaştım. Bu aşamalar tamamlandıktan sonra yukarı kısımda yine şu ödemeler kısmında Apply Now yani başvur seçeneği çıkıyor. Artık YouTube'dan para kazanabilirsiniz anlamına geliyor. Hemen base term'leri okudum. Yani o yasal yükümlülüklerini vesairelerini okudum. Sonrasında AdSense hesabımı bağladım. AdSense hesabını bağladıktan sonra bir iki gün geçiyor. Gördüğünüz gibi AdSense hesabı da tiklendi bugün itibariyle. Sonrasında da bir YouTube ekibi herhalde sizi bir ay içerisinde inceleyip para kazanıp kazanmaya müsait misiniz?